Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta malumunuz A B D tarafında üfe verisi, pardon A B D büyüme verisi gelecek. Büyüme verisinin tabi iyi gelmesi piyasalarda Fed'in biraz daha faiz artırım noktasında agresif olabilme ihtimalini artırdığı için piyasalarda satış getirme ihtimali yüksek diyebilirim. E, tersi durumda ise aslında resesyon fiyatlaması bu sefer e, piyasalara etki edecektir. Burada da <clears throat> Nasdaq endeksindeki e, olası bir düşüşü kripto piyasalarında takip etme ihtimali var. Ama hani bu e, pozitif algılanırsa da tabii e, rally yukarı yönlü destekleme potansiyeli de var ama ben bu ihtimali açıkçası bir tık e, düşük görüyorum ki keza arz tarafındaki değişimlere baktığımızda da düşüşü dengelemek, dengelemek, olası bir düşüşü dengelemek adına ciddi anlamda bir arz azaltımı söz konusu. Talep tarafına baktığımızda elli bir seviyesindeyiz. Opsiyon analizine baktığımızda kolların biraz daha baskın olduğunu görüyoruz ama günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar yirmi bir bin beş yüz seviyelerinde yazılmış putlar söz konusu ve yirmi üç binin biz zaten şu an altındayız. Yani yirmi iki altı yüz yedi yüz o seviyelerdeyiz. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar kol, put tarafında biraz daha baskı var. yirmi bir, yirmi bin beş yüz seviyesine doğru putların da yazıldığı bir durum söz konusu. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. C O S için virgülden sonra sıfır sekiz destek, sıfır on iki seviyesi, yani sıfır virgül sıfır sekiz destek, sıfır virgül on iki direnci. DENT için virgülden sıfır virgül sıfır on altı destek, sıfır virgül sıfır on yedi direnci. DOGE için bir buçuk destek, bir yetmiş üç direnç. DOT için yüz on sekiz destek, yüz yirmi dört seviyesi direnç. E N J için altı nokta dokuz destek, yedi nokta sekiz seviyesi direnci. E O S için on dokuz nokta dört destek, yirmi nokta dört ise direnç. Ethereum için arkadaşlar yirmi altı bin dokuz yüz otuz dokuz seviyesi destek, otuz bin kırk bir seviyesi direnç. F T M için altı nokta altı destek, sekiz nokta dört seviyesi ise direnç. Gala'ya geldiğimizde sıfır seksen altı destek, sıfır doksan beş direnci. Son olarak arkadaşlar G M T'ye geldiğimizde dokuz seviyesi destek, on buçuk seviyesi ise direnç olarak karşımıza çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.